Acun Bey, Acun Bey, sizle ilgili bir iddia, üzerini örttüğünüzü söylediğiniz bir iddia, Fethullah Gülen'i ya da o e, örgütü tanıdığınız, oradaki isimlerin olduğu, onlarla görüştüğünüz ve e, bir e, bunu ben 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 bunu e, ben bunu şöyle e, öğrendim, yani gördüm.
E, evet. Bu ne, hangi kimin iddiası bu? Bu kimin iddiası? Evet. Evet.
Sosyal medyada sizden söz edildiği zaman, bu troll de olabilir, o yüzden soruyorum.
Evet.
Farklı yerlerde zaten sadece Adnan Hoca değil ki, her zaman bu tür e, dini, dini yapılarla beraber oldu dedi.
Tamam. Tabii.
Oldunuz mu, olmadınız mı?
Ben Fethullah Gülen'i hayatımda hiç görmedim. Tanımıyorum da. Ondan sonra e, kendisini görmediğim gibi hani e, içinde bulunduğu örgütle ilgili de uzaktan yakından bir alakam olmadı. Hatta şimdi arşivi karıştırırsanız yayından sonra e, siz çünkü araştırmayı da seviyorsunuz. Cüneyt Özdemir'le programa katılıyorum. FETÖ olayları başlamadan önce. Programda dershaneleri soruyor bana Cüneyt Özdemir. Hatırlarsanız ilk gerilim oydu o zaman, o zamanlarda.
Evet, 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 biliyorum.
Oradan, evet. O dönemde de zaten ben evet.
Aynı kanaldaydık o zaman.
C N N Türk'teydi galiba yayın. Ben de e, aynen şöyle söyledim.
Evet.
E, dershanelerin kapatılmasını destekliyorum dedim. E, yayında var zaten bu.
Hı hı.
Hatta e, o zaman da bayağı haber olmuştu. Yani kısacası e, uzaktan, yakından, çaprazdan hiçbir alakam yok. Görüşmedim, etmedim. Ama bunun iddialar var mı? E, e, bana ne şimdi? Hani sorarlar adamı kim iddia ediyor diye.
Peki Acun Bey, e, e, sizin e, yanınızdaki e, çalışanlara iyi davranmadığınız, e, masajlar yaptırdığınız falan ve e, toplantılara geç geldiğiniz söylenir. Sizinle ilgili şöyle bir şey var, onu ben de biliyorum. Sizin toplantılara geç gitme gibi bir huyunuz zengin değilken de vardı. Biraz aylak bir tarafınız var.
Evet.
Çünkü, çünkü sizi ben de iki saat kadar beklemiştim e, şeyde, e, e, ne denir ona, Akatlar Kültür Merkezi'nde.
Evet.
O ayrı, onun dışında soruyorum. Sizi çünkü tanıyanlar. Bir de şöyle bir şey deniyor. E, mesela kendi masasında yemek yenirken içki içirtmez. E, dolayısıyla bunu ilk insanların özel hayatına karışıyor musunuz? Kim içki içer, kim yemek yer, kim nasıl sevişir, kim nasıl dövüşür? Böyle bir hakkınız var mı?
Yani on arkadaşımızın, benim on arkadaşımın sekizi içki içiyor bir kere. Öncelikle. Hani yüzdeye vurursak yüzde seksen çıkar. Ee, e, onlarla devamlı yemek yediğime göre herhalde böyle bir konuda hani kalkıp da ahkam kesecek durumda değilim.